Şu an Dedegöl'deyiz. Dedegöl'ün iki bin yirmi iki versiyonundayız. Daha önce iki bin on dokuz versiyonunu kutladık. Burada özel bir su kaynağı var. Oradan çıkan taze suyu tadacağız. Ee, burada bir Elif var. Görmüş olduğunuz gibi yürümekte ve tıs tıs yapmakta.
Ben var ya kollarım yansın istemediğim için uzun kollu giyiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Babacığım bir el bombası al.
Tamam.
Pim çek. Pim çek. Bomba at.
Ay!
Hoyt. Hoyt ne ya?
Korkma ya. Topuk şeyimi çıkaracağım aşağı inince.
Topuk şeyimizi aşağı inince çıkaracakmışız.
Pardon. <laughs> Ayağımı sıktı ayakkabı çünkü onun yüzünden.
Olsun. Yine de biz durumumuza bakalım. Ona göre hareket edelim. Biraz ayağını dinlendir. O şekilde.
Aynen.
Kankitolar gidiyorlar. Ben dedim yapışır diye. Dinlemediler beni. Hayatlarını.
En güzel günü.
<laughs> Aynen.
Çok sesli.
Gel buraya. Bu tarafa gelin. Ver elini bana onu. Uzat. Hayır öyle değil. Bileğini ver.
Bileğini ver.
Nasıl sular de, debisi yüksek. Selfie çekiyoruz.
Anneciğim biz oralara çıkamayacağız.
Şöyle yakından alıyorum.
İlyas bize doluyor.
Evet. Hemen hemen röportajları alıyoruz.
Aa!
Oo! Röportaj alıyoruz.
Evet.
Allah'ım! Röportaj alıyoruz.
Bence orayı çeksen.
Röportaj alıyoruz. Ne yapıyoruz lan?
Dön dön. Dön abi az daha dön.
Oo, salladım valla.
Hiç kuzu çevirmemiştim.
<laughs> Çok iyiydi be.
Dur balığı yakaladım.
Balığı yakaladım.
Vallahi. Babacım bak yakaladılar ay dedeyi. Ay dede. Çok iyi be.
Doğa sporları olarak e, oynamış olduğumuz iyice oyunlarından bir tanesini kazanmış bulunmaktayız. Bunun karşılığında
Arkayı doldurun, arkayı doldurun. Doldurun arkayı.
bunun karşılığında size altın kozalak ve altın çam hediye ediyorum.
Birinciye altın kozalak ödülü.
Wow!
Neyse ben de yanından yalayım ikinci.
<laughs> Bu güzel anı,
Evet.
Dokunabilir miyim?
bu ölümsüz anı dokunabilirsiniz. <laughs> Ölümsüzleştiriyoruz. Sayın seyirciler, bugün bugün Adask T V olarak <laughs> bak canım.
Elini havaya kaldır. <laughs> T V.
Benim sevgilim.
Evet, evet.
Nişanlım aynı
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Yayından alıyoruz arkadaşları.
Benim de rakibim ne oluyor?
Teşekkür.
Hayırdır?
Lanet olsun bana ya.
<laughs> Bir onun, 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 onun sadece onun nişanlısı.
Benim, sadece benim.
Bir altın kozalak verebilir misiniz lütfen? Hani tekrar bir. Evet, harika. Gördüğünüz gibi mutlu, mutluluktan uçuyorlar. Teşekkür ederiz. Çiftimize başarılar diliyoruz.
Evet.
Değil mi Ay dedem?
Aynen.
Adask T V olarak yayınımıza son veriyoruz.
Teşekkürler. Adask T V. Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yayında emeğin de geçin. Yayında ve <laughs>
<laughs> Ay dedem.